İyi akşamlar dilbilim severler. Ee, daha önceki haftalarda yapmasını planladığımız ancak bugün ertelediğimiz seksen dördüncü İzmir Dilbilim Buluşması'na hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugünkü konuğumuz Dokuz Eylül Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Dilbilim Bölümü öğretim üyesi, e, doktor öğretim üyesi Mihriban Aydın hocamız. Ee, hocam ben öncelikle teklifimizi kabul ettiğiniz ve bizi kırmadığınız için İzmir Dilbilim Çevresi adına size teşekkürlerimizi sunmak istiyorum. Ee, hocamız bugün bize Çince'nin temel yapı evrimi üzerine başlıklı konuşmasıyla katkı sağlayacak. Ee, ben çok lafı uzatmadan isterseniz hocam e, size bırakmak istiyorum sözü.
Teşekkürler sayın hocalarım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz diye sözümü başlamak istiyorum. Burada hocalara katılım yapan arkadaşlarımız, meslektaşlarımız hepinizin hoş geldiniz diye sözümü başlayayım. Bugünkü konumuz Çince'nin temel yapı evrimi üzerinde diyelim. Ama konu başlığına bakacak olursak zaten Çince'nin temel yapım evrimi derken Çince zaten dünyadaki altı büyük dilin biri olduğu için yani bunu bir gün konuşsak da on gün konuşsak da ya da bir dönem konuşsak da mutlaka konuşulacak bir şeyler çıkacaktır. Ben sadece kısa bir, kısa bir zamanda bu kadar çok konuları bir araya getirip sizlere kısa olsa da bir bilgi vermek amaçlı bir özet şeklinde Çince'nin temel yapı evrimi üzerindeki konuları bir araya getirmeye çalıştım. Şimdiden hepinize iyi dinlemeler <laughs> diliyorum diyelim. Çince anakarası ve çevresinde yaşayan bir milyardan fazla kişi tarafından konuşulan eski Çince'den türetilmiş dillerin oluşturulduğu diller grubudur. Açıkçası dünyadaki her beş kişiden biri ana dil olarak konuştuğu Çince, lehçeleriyle birlikte dünyada en çok konuşulan dildir. Çince ve lehçeleri Büyük Çin olarak adlandırılan Çin anakarası, Hong Kong, Macau, Tayvan ve Malezya, Endonezya, Tayland, Singapur, Vietnam, Güney Kore gibi Doğu ve Güney Doğu Asya ülkelerinde konuşulmaktadır. Çince dünyanın en çok konuşulan dil olmasına bağlı olarak Birleşmiş Milletler'in altı resmi dilinden biridir. Aynı zamanda Çin, Tayvan, Singapur, Hong Kong ve Macao'nun resmi dilidir.
Dünyadaki her beş kişiden e, birinin ana dili olarak konuşulduğu, konuştuğu Çince yüzlerce farklı yerler, e, yerel lehçeler oluşturmaktadır. Bu e, noktada Çince tüm e, lehçeleriyle birlikte toplu olarak eski Çince'den türeyen farklı lehçe türlerini ifade etmektedir. Buna bağlı olarak Çince'nin e, bir dil ailesi olduğu iddia edilmektedir. Çince lehçeleri arasında en çok konuşulan e, Mandarin Çincesi yaklaşık, yani burada Mandarin Çincesi dediğiniz için Mandarin Çincesi e, diye aldım. Yoksa e, modern Çince olarak geçiyor. E, sekiz yüz elli milyon kişi tarafından konuşulmaktadır. Ardından Şanghay ve e, civarındaki doksan milyon insan tarafından konuşulan Wu Çincesi, Guangzhou ve çevresindeki doksan milyon civarındaki kişi tarafından konuşulan e, Yue Çincesi, Fujian ve Leizhou e, Yarımadası çevresinde, e, çerçevesinde konuşulan yetmiş milyondan fazla kişinin konuştuğu e, Min Çincesi ve elli milyona yakın kişi tarafından konuşulan Güney Çin, e, Guangdong, Malezya, Endonezya, Tayland gibi yerlerde konuşulan Hakka Çincesi ve diğer Çince lehçeleri gelmektedir. Onun dışında göçmen topluluklarda da en çok Kanton lehçesi kullanılır. Bu lehçe Yue Çincesi'nin bir parçası olarak seksen milyondan fazla kişi tarafından konuşulmaktadır. Bunun sebebi göç eden Çinlilerin genelde güney, güney kesimlerinden olmasıdır. Bu dil Çin, Tibet dilleri ailesinin koluna dahildir. Çin karakterleri üzerinden bahsetmek istiyorum. Çince deyince de yani Çince karakter olarak göz önümüze gelir. Çin karakterleri bu e, dilde has bir yazı sistemidir. Bu sistemin altı bin yılı, altı bin yılı bulan bir tarihi vardır. Çin dilindeki karakterler yan yana gelerek bir kelimeyi meydana e, getirmez. Her kelime için farklı bir karakter bulunmaktadır. Çince'nin geleneksel ve e, Mao tarafından yaptırılan basitleştirilmiş karakterleri vardır. bin dokuz yüz elli dördüncü yılından önce Çince geleneksel karakterleriyle yazılıyordu. Mao bunların, yani Mao dediğimiz Mao Zedong, bunların e, grafik olarak e, karmaşık olanlarını kolaylaştırmış ve basitleştirilmiş karakterlerle dönüştürmüştür. Geleneksel karakterler bugün Tayvan'da kullanılır. Hong Kong'da da kullanılır, Alman'da da kullanılır. İlk okulu Bitirmek için normalde öğrencilerin bin iki yüz civarında karakter, e, kelime bilmesi gerektir. Gerektirir. Yani eğitim almış bir Çinli okuyucu beş bin ile yedi bin karakter bilir. Yani bu beş bin ile yedi bin karakter dediğimiz sözlük değil, kelime değil. E, bu beş bin yedi bin karakter ile e, yapabilecek kelimelerin sayısı belki on binden fazla olabilir ya da e, kendi becerilerine göre on beş bin yirmi binden fazla olabiliyor. Çince bir gazete okuyabilmek için en az otuz üç bin karakter öğrenilmelidir. Onun dışında Çince'yi öğrenmek için normalde herkes, hepimiz Çince deyince de karakter gözümüze gelir. Ama Çince öğrenmek için normalde ana karadakilerin eğitim sistemi böyledir. Pinyin, öncelikle Pinyin öğrenmemiz gerekir. Pinyin deyince Çince'nin romanizasyon için kullanılan en yaygın sistemidir ve Çin Halk Cumhuriyeti'nde kullanılmaktadır. Buna karşın Tayvan'da Made Glaze adlı alternatif bir sistem kullanılmaktadır. Yani normalde Çince'de ne diyelim? Yani bu pinyin diyelim, karakter olarak düşünmeyin. Karakterleri okuyabilmemiz için kullanılmış bir sistem. Bu sistemde yirmi dört ünlü harf, yirmi üç ünsüz harf vardır. E, telaffuzlarını şimdi e, telaffuz etmeyeyim. E, birçoğunu da bizim Türkçe'de e, telaffuz edilebilecek durumdayız. Normalde Türkçe kelimeleri Çince'de telaffuz etmek biraz zordur. Bu kadar yirmi dört ünlü harf, yirmi üç ünsüz harf bile Türkçeyi ya da diğer Türk lehçelerini telaffuz etmemize yetişmiyor ya da telaffuz edilemiyor diyelim. Çince karakterlerin kendi tonu vardır. Her bir karakterinin kendi tonu vardır. Normalde Çin geleneksel ses bilimine sı şeng diyoruz. Dört ton ya da dört ses olarak bilinen şey, tonları dört ton olarak e, ayırıyoruz. E, ama Çince'de bunları ping düz, şang yükselen, çü düşen, ru giren olmak üzere dört kategori, kategoriye ayırmaktadır. Bu durum en az beşinci yüzyıl, yüzyıldan önce var olmuştur. Karakterlerin tonu, kelime tonu, cümlelerin tonu, dilin tonu vardır ve hepsi kendi özel tonlarına sahiptir. Gele, genellikle ton denildiğinde karakter tonu kastedilir. Yani Çince'nin ses yapısını analiz ederken her bir ses birimini ünlü ve ünsüz olarak, onun dışında da ton olmak üzere üç kısma ayırarak inceleriz.
Öyle bakacak, şimdi bakacak olursak Çince'nin, Çince'de temel yapı birimlerinin tarihsel evrimi olarak antik Çince'nin oluşum aşamasına kadar izlenebilir. Çin dilinin gelişim sürecinde temel yapı birimleri birkaç kez değişiklik geçirmiştir ve gelişmiştir. Yani kısaca bakacak olursak, öncelikle gelecek olduğu Antik Çince. Antik Çince'de temel yapı birimleri genellikle tek karakterlerdir ve her bir karakter bir anlam veya kelime anlamını temsil eder. Bu karakterler kelimeleri oluşturmak için bir araya gelerek temel dil birimlerini oluşturur. Onun dışında ikinci olarak Ortaçağ, Ortaçağ Çincesi. Ortaçağ Çincesi döneminde kelimeler temel dil bilimi haline gelmeye başladı ve kelimelerin iç yapısı, kuralları gelişmeye ve standartlaşmaya başladı. Ortada Ortaçağ Çincesinin e, dil bilgisi özellikleri de e, belirginleşmeye başladı. Onun dışında örneğin fiil, isim, sıfat gibi kelime türleri arasında ayrım e, giderek netleştirildi. Üçüncü olarak e, yakın çağ Çincesi. Normalde e, biz modern Çince, yakın çağ Çince'yi aynı olarak görüyoruz ama Çince'de e, öyle bakmıyoruz. Çince'de ayrı bir dönem olarak yakın çağ Çincesi vardır. Yakın çağ Çincesinde temel dil birimleri daha çok kelime ve ifadelerin birleşimine, birleşimine ve kullanımına odaklanmıştır. Kelimelerin eşleştirilmesi ve eşleştirme kuralları dil bilimi araştırmaların önemli bir konusu haline gelmiştir. Kelimelerin üç yapısı da daha fazla standartlaşma ve gelişme göstermiştir. Örneğin sıfat ve isimlerin birleşimi, fiil ve zarfların e, e, eşleştirilmesi gibi e, konular. Onun dışında dördüncü olarak modern Çince. Modern Çince dediğimiz tam şimdi Çin ana büyük karasında konuşulan Çince'yi göz önünde bulundur, bulundurabiliriz. Yani modern Çince'de kelime hala temel dil birimidir. Ancak toplumun ve teknolojinin gelişimiyle Çince'ye birçok yabancı kelime, yeni kelimeler girmiştir. Modern Çince'nin dil bilgisi sistemini, sistemi ve dil standartları daha da geliştirilmiş ve standart, standartlaştırılmıştır. Dil bilimi ve dil bilim araştırmacıları da sürekli e, derinleştirmektedir. E, yani o şunu burada e, belirtmek istiyorum ki Çince dünyada e, az önce dediğimiz gibi altı bin yıllık uzun bir süre tarihe sahip olduğu için Çin'deki akademisyenler ya da dil bilimciler e, Çince'yi şimdiki dünya tarihini değiştirmede de büyük rol oynadığını, katkı sağladığını düşünürler. Onun için Çince'yi ara araştırmak e, Türkiye, Türkiye'de e, demeyelim de Çin'in kendisinde, kendi ülkesinde bile kendi dilini o kadar gururla taşıyorlar, o kadar gururla araştırıyorlar. Dünyada da Çince'yi yaymak için ya da Çince'nin eğitimi, Çince eğitimini geliştirmek için ya da Çin kültürünü daha yaymak için diyelim, herkesi tanıtmak için dünyada Konfüçyüs okulu, eğitim kursları, kurumları gibi birçok kurumları kurarak Çince'nin temel yapısıyla ya da modern Çince ile Çin'i anlatmak için büyük çalışmalar yapılmaktadır. Bu da modern Çince'nin bir özelliğidir. Onun dışında genel olarak Çince'nin temel yapı birimlerinin evrimi karakterlerden kelimelere doğru bir dönüşümü içerirken aynı zamanda tarih, kültür, toplum ve benzeri faktörlerden etkilenmiş ve sürekli gelişmiş ve değişmiştir. Böylelikle zengin ve çeşitli bir dil sistemini oluşturmuştur. Onun dışında da ben biraz Çince karakterlerinin yapısı ile ilgili konuşmak istiyorum. Normalde Çince karakterlerinin yapısı, kuralları altı türde toplanır. Altı tür dediğimiz burada Çince olarak Liu Shu. Liu Shu derken burada Shu dediğimiz normalde kitap ama burada Liu Shu dediğimiz altı kitap değil, altı yazı olarak kabul ederiz. Yani öyle, öyle adlandırırız. Yani resimlendirme, sembolik çizgiler, bir araya, araya getirilenler ya da biçim ve ses, dönüş ve ödünçleme gibi altı çeşit karakter kurma sistemi vardır. Aslında Çince karakterlerin oluşturma yöntemi sadece ilk dört türü içerir. Geri kalanlar sadece karakter kullanımını belirtir. Bunu tek tek konuşsam çok büyük konuları bunlar. Yani ileriki zamanlarda yani merak eden arkadaşlara ayrı bir konu başlığı altında anlatmak isterim. Onun dışında Çince karakterleri dünya üzerindeki tek sürekli evrim geçirmiş ve kesintisiz devam etmiş eski bir yazı sistemidir diye bahsettik. Yani Çince karakterler altı bin yıldan fazla bir süredir değişim geçirdiği için Çince'nin yani Jia, Jin, Zhuan, Li, Cao, Kai, Xing gibi yedi yazı tipine, yani Çince'nin yedi yazı tipi dediğimiz yazı şekline sahiptir. Çince karakterleri antik yazı ve modern yazı olarak ikiye ayrılır. Yani antik yazı dediğimizde bakacak olursak kemik yazısı. Kemik yazısı derken burada daha çok erih bitik gibi fal yazısı diyelim. Eskide kemikleri yazılmış olan yazılar. Jinwen, Jinwen dediğimiz buradaki kazı yazısı. Kazılardaki eski böyle Tunç dönemi diyelim. O döneme ait olan yazılar. Onun dışında büyük mühür yazısı. Büyük mühür yazısı, küçük mühür yazısı olarak da adlandırıyoruz. Antik yazı oluşturur. Bunlar yani antik yazı dönemidir. Onun dışında modern yazı olarak adlandırdığımız kağıt yazısı. Yani Cao Shu yazısı. Onun dışında standart yazı ve el yazısı olarak modern yazı tiplerini oluşturmuştur. Ha, yani Han karakterleri derken normalde e, Hanzi de diyoruz. Yani Hanzi dediğimiz Han döneminin, Han Hanedanlığı döneminin adı ile adlandırılır. E, burada da onun adını koyarak sizlere şey yapmak istedim. Çünkü Han Hanedanlığı şimdiki e, Çinlilerin, yani Hanzu diyoruz. E, Han adının gelmesi Han milleti ya da Han ulusu. E, biz Çinci diyoruz ama dünyada çok ülkelerde ya da kendi de kendini Han milleti olarak adlandırıyor. Han dönemi onlar için çok önemlidir. Karakterlerini de o dönemin adıyla Han karakteri olarak ifade ederler. Han karakterlerinin yazı tipi e, evriminin üç büyük değişiklikler oluşur. Yani e, Şang Hanedanlığından gelen kemik yazısı, Çin Hanedanlığından gelen küçük mühür yazısı. Yani bunu ek olarak Çin Hanedanlığından gelen e, yani büyük mühür yazısı. Burada bir yanlışlık olmuş. Han Hanedanlığından gelen kağıt yazısı. Han Hanedanlığından gelen e, yani kağıt yazısı derken biliyoruz e, Kağıt normalde e, Çin'deki dört büyük keşiften bir tanesidir. Onun için bunlarda normalde Han Hanedanlığı'ndan gelen kağıt yazısı olarak yani e, şimdiye kadar Çin kültüründe yani kendini göksünü kabarta kabarta konuşabilen ya da öne sürebilen, yani Çin kültürü aittir diye her yerde davranabilen bir e, yazı tipidir. Yani e, birçok eskiden yazılmış olan e, yazıtlarını da ya da metinlerini de e, kağıt yazısına dökmüştür. E, bu da büyük bir önem taşır Çin'de. Weijin döneminden sonraki e, çayır yazısıdır. E, yani bunun dışında standart yazı ve el yazısı olarak da burada dediğimiz e, yani standart yazı Xie Shu, onun dışında Xing Shu el yazısı olarak da yazıları, modern yazılarını oluşturur. E, bu bizim bugünkü sizlere e, kısaca e, şey yaptığım konular. E, biraz bu konular hepsini bir büyük başlık altına oluştursam büyük konular olacak. Onun için sizlere biraz e, temel olarak bilgi vermek için e, bu kadar özetledim. E, hepinize şimdiden <laughs> çok zamanınızı almak almamak için hepinize teşekkürler. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederim bu değerli sunum için. E, emeğinize sağlık. E, sizin için de uygunsa isterseniz e, sorusu olan varsa e, onları alalım. E, hocama teşekkürler hocam demiş. Ali Enis hocam. Meltem, Meltem Sargın çok teşekkürler demiş hocam yine.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Emircan Bağcı'nın bir sorusu var galiba, ona söz vereyim.
Evet hocam.
Hı hı.
Emircan Bağcı'nın bir sorusu var.
Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim hocam. E, kamera açamıyorum, kusura bakmayın lütfen. Çok kısa öz güzel bir anlatımdı hocam. Ben şeyi sormak istiyorum.
Buyurun.
Geleneksel ses bilimde dört tane kategori var dediniz. Yükselen, alçalan. E, o çivi yazısında da mesela dört tane şey var.
Evet, evet.
O dört tane işaretten oluşuyor çivi yazısı. Çivi yazısıyla bir tarihsel bağları ya da bu gelişiminde bir etkisi, bir şey var mı acaba?
Evet. Aa, ben de bunu sizi e, öyle bir e, dikkatimi çektiği için hem de benimki araştırma alanım olduğu için e, sadece çivi yazısı demeyelim de yani bu bizimki Mısır yazılarını da Mısır'daki o firavunlarınki duvar yazılarında da dünyadaki en eski yazılar olarak e, adlandırırız ya da dönemleştiririz. Yani benim araştırmalarımda e, Mısır'daki o yazılar ile bile e, şeysi vardır, bağlantısı vardır. Eski antik Çin, yani dedim ya bu görselleştirme, resimleştirme e, antik Çince'nin yani tam Mısır'daki yazılar ile de bağlantısı vardır.
Yani Çin yazısı artık Mezopotamya'dan da Mısır'dan da kopuk gelişmiyor aslında. Doğru. Ayrıksal bir tarihsel bir bağlamı yok.
Yo, tarihsel bağlamdan demiyorum ama bu şey olarak yani bu görsel açıdan ifade etme ya da bir e, eşyaya göre e, karakter öğretme gibi şeylerde yani antik Çin, Mısır'daki bazı bir karakterlerin ifadeli anlam ile antik e, Çin karakterlerinin anlattığı anlamda benzerlik çok vardır. Bunlarda da ben e, sistematik olarak böyle bir e, şey yapmıştım. E, bir grafikleştirmiştim. Benzerlik yani normalde bizimki dilcilerimiz de biliyor. Yani ortak kelimeleri bulduğumuz zaman yani temel kelimelerde ortaklılık bulunduğu zaman da bunlarını e, biraz araştırma kıymeti vardır diye düşünüyoruz. Yani ben de ortak kelimelerinin eski antik Çince karakterlerde olduğunu gördüm. E, onun için e, bunlarda da bir e, bağlantısını e, araştırmaya değer diye düşünüyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim hocam.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Hocam bir de Kadri Hocam'ın bir şeyi var galiba. Hocam buyurun.
Merhaba, teşekkür ediyorum sunumunuz için. Ee, şeyi, sor- şeyi soracaktım.
Ben teşekkür ederim.
Geçenlerde bir derste dillerin değişimi konusu açıldı da e, dillerin ben de örneğin dedim Çince aslında yani çok da bildiğin gibi değil ama Çince çok değişmemiş bir dildir dedim.
Hı.
Bu bağlamda siz bu cümleyi nasıl yorumlarsınız? Çince'nin geçmişine ve bugününe baktığımız zaman özellikle dil bilgisi, morfoloji açısından hani karakterler değil de dil bilgisi açısından Çince ne kadar değişti?
Aa, öyle diyeyim. Çince'de değişmez. <laughs> Yani ben de bir Çin dil bilgisi, bilgisi e, araştırıcısı, akademisyen olarak şunu söyleyebilirim.
Hı,
E, Çince tarihten beri sadece kendini kendi geliştirilmiş bir dildir. O hiçbir zaman bir kuralı ya da dil bilgisini değiştirmez. Sadece onu geliştirir. Üzerine koyar, daha genişletir, daha kapsamlı hale, daha e, yani mun, herkesin anlayabilecek, herkesin e, kullanabilecek, yani daha geliştirir. Yani onu değiştirme, antik Çince'deki dil bilgisiyle şimdiki modern Çince'deki dil bilgisinin ki bir, büyük bir değişikliği yoktur. Sadece üzerine katmışlığı vardır. Ya da genişletilmiştir ya da derinleştirilmiştir.
anladım.
Teşekkürler. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet, başka katkısı ya da sorusu olan varsa.
Panelde bir soru var.
Hocam evet, İzmir e, şey Emircan Bağcı'nın Mihriban Hocam Çin dil bilgisi için birkaç kaynak önerebilir mi diye sormuş.
Aa, yani hangi dilli olmasını istersiniz ona göre. Yani Çince olarak istiyorsanız ım, Bizimki hocalarınki yani çok kaynak var. Onu, onu öyle söyleyebilirim. Çok kaynak var. Yani Çince az önce de dedim. Çince'yi sadece akademisyenler ya da o alandakiler değil, devletin de büyük bir desteği vardır. Yani Çince'yi, yani Çin'i tanıtma aracı olarak kullandığı için dünyada Çin'in kültürünü, yani sanatını, kendi ülkenin büyüklüğü ya da dünyadaki tesirini anlatmak için kendisinde devletten büyük bir destek görmüştür. Bu alan sadece Çince akademisyenlerinin değil, devlet tarafından da büyük destek gördüğü için bu alanda çalışmalar o kadar çok yayınlanıyor ki, yani takip etmek bile o kadar zor olabiliyor. Ama hangi alana göre araştırmak istiyorsa o alandaki uzman hocalar vardır. Yani benimle ayrı bir e, e-mail e, yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Sizin araştırmak istediğiniz yöne göre ben size e, yani bir tane demeyeyim de yüz tane <laughs> yani kaynakçı e, gönderebilirim yani adı olarak.
Çok teşekkürler hocam dedi Emircan hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sanırım mail atacak size. Hocam bir de Tuğba Azat'ın bir sorusu var.
Aha, olur.
Çince'nin sadece seslerinin öğrenilmesi kaç saat sürebilir? Kaç gün mü desek bilemedim. Neyse.
Seslerini mi?
<laughs> Sadece seslerinin öğrenmesi kaç saat sürebilir?
Aa, yani öyle diyeyim. Biraz kendim hakkında reklam yapmak istedim böyle deyince de. Benden öğrenseniz <laughs> bir günde öğretirim.
<laughs>
Ee, bu dört tane tonlu seslendirmenizi. Ama bütün Çinci e, karakterlerinin ses tonunu öğrenip onları seslendirmeyi öğrenmek için en az e, en az diyeyim dört sene çalışmanız, yani kendinizi kendiniz biraz eğitmeye zaman ayırmanız gerekir. Sadece okul eğitimiyle e, yetişmiyoruz. Yani onunla bize olmuyor. Yani öyle diyeyim. Ben bir e, Çince'de on yedi senelik akademisyen, hem de Türkiye'de de bu kendi mesleğim alanında da çalışıyorum üç dört senedir. E, hala en üst düzey Çince'ye sahibim ama hala öğreniyorum. Öyle diyeyim. <laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler demiş hocam. Emircan, affınıza sığınarak son olarak Çin Devleti'nin Çince öğretme uluslar, uluslararası vizyonu ne kadar başarılı oldu size sormak isterim demiş.
E, bana kalsa e, Türkiye'nin örnek alarak şöyle bir şey, az önce de konusu geçtiği için öyle söylemek istiyorum. Ee, hocalarımız e, yabancılara Türkçe eğitim e, olarak, e, Türkçeyi Türk, e, Türkçe eğitim olarak e, şey yapılıyor, yani TÖMER'lerde Türkçe eğitim veriliyor yara- yama- yabancılara. Şunu önermek istiyorum. Bu alanda kendimizi biraz daha geliştirelim, biraz daha Türkiye'yi dünya tan- tanıtalım diyecek diyeceğimiz zaman ya da böyle düşüncemiz varsa, kendimizi daha geliştirmek istiyorsak, kendimizi daha ülkemizin reklamını yapmak istiyorsak ya da dünya daha etkili olmak istiyorsak kesinlikle Çinlilerin Çince eğitiminin, yani yurt dışındaki eğitim kuralları ya da onların eğitim tarzları, eğitim standartlarını biraz göz atmamızda fayda var diye düşünüyorum. Çünkü şimdi gözlemlediğimiz kadarıyla Çince bu alanda çok güzel başarıları elde etmektedir. Yani az önce de lafı geçti. Konfüçyüs şeysi, yani Kongzi Xueyuan diyoruz. Kongzi Xueyuan'ınki bütün dünyada ayağa basmadığı bir şehir demeyeyim de, yani gitmediği bir ülke, gitmediği bir şey yoktur. O kadar büyük reklamıyla kendi ülkesini e, gururla anlatan, gururla taşıyan, yani sadece bu kültürü değil, Çin diliyle, Çince ile kendisini anlatan tek başarı elde eden ülke şimdi gözlemlediğim kadarıyla Çin'dir. Teşekkürler.
Peki hocam. Ee, başka sanırım katkı ya da soru yok.
Teşekkür ederiz Mihriban Hocam.
Ben teşekkür ederim sizlere zaman ayırdığınız için.
Evet hocam, ben daha fazla yormayalım hocam sizi.
Yo, geçen biraz rahatsızlığımdan dolayı bu konuşmamız ertelendi ama yine de sizlerle bir araya gelmek beni çok mutlu ediyor.
Ee, ben
İnşallah ileriki zamanlarda yine tekrar buraya gelmek nasip olur diye sözümü bitirmek istiyorum. Teşekkürler hepinize.
Ben de hocam İ D Ç adına size çok teşekkür etmek istiyorum tekrar.
Teşekkür
Emeğinize sağlık. Ee, katılımcılara da teşekkür ediyorum bu saatte vakitlerini ayırıp dinledikleri için.
Teşekkürler.
Ee, bir sonraki Dilbilim, İzmir Dilbilim Çevresi etkinliğimiz yirmi iki Mayıs Çarşamba günü yine saat on sekizde Yıldız Teknik Üniversitesi Batı Dilleri ve Edebiyatı Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Semra Baturay Meral hocamız. Ee, hocamızın konu başlığı ise ses bilimde aşamalı değiştirgenler ve değiştirgen ağları. Ee, bir sonraki Dilbilim buluşmasında görüşmek üzere diyorum. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkürler.